Abi ben şimdi kulüp olarak scout şefimi seçemeyecek miyim ya? Ben hocaya bıraksam Pereira geldi Fenerbahçe'ye, dedi ki ben bek istemiyorum. Üçlü oynayacağım. Tam bek almadılar. Pereira'yı kovdun, kaldı Fenerbahçe beksiz.
Peki şimdi Mourinho...
Olacak Fenerbahçe'de bir kere Mourinho devam eder. Hatta önümüzdeki sene de devam eder. Bir kere bunu söyleyeyim. Mourinho'nun elindeki kadronun birazcık kalitesinin arttırılması gerekiyor. Ve Mourinho'nun da birazcık kendi mantalitesini değiştirmesi gerekiyor. Bir düzen futbolu oynatmaya çalışıyor. Biz de biraz daha cesaretli bir futbol ortaya koymak lazım. Mourinho gitsin, Mourinho gitsin diyen bir tayfa gitsin, ne olacak? Yeni bir antrenör geldi. Ne olacak? Hadi biraz daha cesaretli bir antrenör diyelim. Sen oyuncu kalitesini Galatasaray seviyesine çekmedikten sonra aynı şeyler olacak. Bir kere teknik direktör değirmeninden bir kere Fenerbahçe'yi kurtarmamız lazım. Şimdi önemli isimlerden bir tanesi. Sen git Fenerbahçe'ye iki tane Kaya gibi Davinson Sanchez ayarında iki tane stoper al. Bir de Talisca'yı getir. Bu takımın seviyesi zaten şöyle olur.
Galatasaray'la ortaya çıkan 8 puanlık fark etkileyecek mi Fenerbahçe?
8,5.
Yani burada
Ya etkilemez mi? Kolay mı? Ben sana söylüyorum yani Galatasaray şeyinde konuşurken, Galatasaray konusunu konuşurken kim yenecek Galatasaray diyorum. Fenerbahçe yenebildi mi? Kendi sahanda geldi Galatasaray seni yendi gitti hem.
hem öyle hem de ilk 6'daki takımları da yenememe durumu da.
İşte bu ne demek? Senin kalite problemin var demek. Hoca problemi yok Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin problemi hoca değil. Esası hoca değil ya. Özü hoca değil. Oyuncu kalitesi yükselirse belki daha cesaretli olabilir.
Tabii ki yollar ayrılmasın, istikrar son derece önemli ama şu anki kadroyla bence hocanın oynattığı ve oynatmak istediği oyun, yani kadro değişse de ben oyunun çok değişeceğini düşünmüyorum. Serdar Kelleci, bilmiyorum sizce?
Bana sürpriz gelen bugün Mourinho ile ilgili bunların konuşulması. Bunlar keşke Haziran ayında konuşulsaydı Fenerbahçe'de.
Yani sürpriz olan aslında bu değil diyorsunuz biraz daha.
Değil tabii ki. Mourinho'nun son 7 senesini 8 senesine bir bakarsanız Mourinho'nun ne oynattığı çok belli. Fenerbahçeliler bir sürpriz gibi yaşamış gibi davranıyor. Hayır, 7-8 sene öncesinde de Mourinho neyse işte Manchester United dönemi, Tottenham dönemi, Roma dönemi kupa aldı ama.
Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe ile Galatasaray'da flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. İki ezeli rakip, Ocak ayı ara transfer dönemi için Roma forması giyen Paulo Dybala'yı gündemine almıştı. Her iki kulübün, İtalyan ekibinden ayrılması beklenen 31 yaşındaki yıldız oyuncunun transferi için büyük bir yarış içinde oldukları belirtilmişti. Özellikle İtalyan basını, Dybala'nın yeni adresinin Türkiye olacağına kesin gözüyle bakıldığını aktarmıştı. Ancak tecrübeli futbolcunun transferine dair sürpriz bir gelişme yaşandı. Yine İtalyan basınında yer alan habere göre, Arjantinli yıldız, Roma'da kalmaya karar verdi. Dybala'nın, Roma'nın son oynadığı Parma maçında iyi bir performans gösterdiği ve işlerin değiştiği vurgulandı. Haberde, Paulo Dybala kondisyonunun iyi olması halinde, Roma için belirleyici bir faktör olabileceğini yeniden gösterdiği kaydedildi.
Ayrıca deneyimli futbolcunun, Roma'da kalmayı hedeflediği ve bunun için maaşında indirime gitmeyi düşündüğü bildirildi. Yıldız oyuncunun, Roma'da 6-7 maç daha forma giymesi durumunda, sözleşmesi 8 milyon euronun biraz üzerinde bir rakama 2026 yılına kadar uzayacaktı. Ancak Dybala'nın fedakarlık yapmayı düşündüğü ve bu maaşta indirip yaparak, sözleşmesini uzatmayı istediği öne sürüldü. Öte yandan Sarı Lacivertlilerde, iç transferde önemli gelişmeler yaşanıyor. Fenerbahçe'de, devre arasında takıma yeni katılacak isimler haricinde, takımdaki mevcut yıldızların da akıbeti merak konusu. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Osayi Samuel'in, Fenerbahçe ile yeni sözleşme mi imzalayacağı, yoksa kariyerine başka bir takımda mı devam edeceği halen belirsizliğini koruyor. 27 yaşındaki yıldız oyuncu, hakkında son olarak flash bir transfer iddiası ile gündeme geldi. Nijeryalı futbolcu, İngiliz ekibi Crystal Palace'ın, Arsenal ile oynadığı lig karşılaşmasını tribünden takip etti. Kendisini isteyen kulüplerden biri olan Crystal Palace'la transfer görüşmesi yapan tecrübeli oyuncunun, İngiliz ekibiyle prensip anlaşmasına vardığı iddia edildi. Osayi Samuel'in güncel piyasa değeri 8 milyon euro olarak gösteriliyor. Bu sezon sarı lacivertli formayla 18 maça çıkan yıldız futbolcu, bir asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe, Süper Lig'in 15. haftasında Beşiktaş'a mağlup olduktan sonra, Eyüpspor beraberliği ile son iki deplasman maçında 5 puan kaybetti. Sarı lacivertlilerde Cengiz Ünder, mücadelenin 82. dakikasında Fred'in yerine oyuna dahil olurken, 10 maç sonra forma giydi, ancak skor katkısı veremedi. Cengiz Avrupa Ligi'nde, 11 Aralık'ta oynanan Atletik Bilbao maçında da süre aldı. Kaleci Dominik Livakovic'in sakatlığı sebebiyle, bu maçta kaleyi İrfan Can Eğribayat korudu. Öte yandan devre arası transfer çalışmalarını sürdüren Sarı Lacivertli yönetim, kanat transferi için düğmeye bastı. Fenerbahçe, bu sezon istediği gibi bir sezon geçiremeyen Adana Demirspor'da forma giyen Yusuf Sarı'yı listesine aldı. Milli futbolcuyu Ocak ayında kadrosuna katmak için girişimlere başlayan yönetim, kanat rotasyonunu da arttırmak istiyor. 26 yaşındaki Yusuf Sarı, bu sezon 13 maçta forma giyerken, bu maçlarda bir asistlik performans sergiledi. Kariyerinde 3 kupa sevinci yaşayan milli futbolcunun güncel piyasa değeri ise 4,5 milyon euro. Yusuf Sarı'nın Adana Demirspor ile olan sözleşmesi Haziran 2025'te sona eriyor. Eyüp ile deplasmanda berabere kalarak, zirve yarışında oluşan 8 puan farkın ve kötü gidişatın faturası teknik direktör Jose Mourinho'ya kesildi. Uzun süredir taraftarların kadro tercihleri nedeniyle eleştirdiği Portekizli hoca, artık yönetim tarafından da ciddi anlamda sorgulanmaya başladı.
Yönetimin, Eyüpspor maçından sonra olağanüstü bir toplantı gerçekleştirdiği ve bu toplantıda Portekizli çalıştırıcının performansının masaya yatırıldığı öne sürüldü. Sarı lacivertlilerde bir türlü istikrarın yakalanamamasının nedenleri ise şöyle değerlendiriliyor. Fenerbahçe, Mourinho yönetiminde bu sezon Süper Lig ve Avrupa'da toplamda 26 resmi maça çıkmasına rağmen sistem henüz oturmadı. İlk yarı sona ermesine rağmen ideal 11 ortada yok. Tadic, Szymanski, Amrabat, Livakovic tecrübeli çalıştırıcının vazgeçilmez isimleri olsa da, diğer oyuncular değişmeli oynayınca sisteme adapte olunamadı. Geçen sezonun yıldız isimleri, İrfan Can Kahveci ve Sebastian Szymanski, bu sezon adeta kayboldu. Geçtiğimiz sezon kariyerinin en iyi dönemini yaşayan İrfan Can, asıl bölgesi sol kanat olan Dusan Tadic'e formasını kaptırdı. Deneyimli hoca bu tercihiyle uzun süredir eleştirilirken, Szymanski'den de beklenen performansı alamamasına rağmen, defansif özellikleri nedeniyle ondan vazgeçmiyor. Fenerbahçe'de, hem taraftar hem de yönetim, Mourinho kimi istediyse alındı diyor. Yusuf En-Nesyri son dönemde performansını artırsa da, uyum sorununu çok geç aşabildi. Yüksek kiralama bedeliyle kadroya katılan Maximin de, bir türlü istenileni veremezken, son maçlarda da formasını Oğuz Aydın'a kaptırdı. Süper Lig'in yanı sıra, UEFA'ya verilen oyuncu listede, Oğuz Aydın, Levent Mercan ve Kostic'in olmaması, Sarı lacivertlilerin özellikle sol bekte büyük sıkıntı yaşamasına neden oldu. Bunun faturası da Mourinho'ya çıktı. Bu nedenle Fenerbahçe yönetiminin, 2 haftalık arada teknik direktör Jose Mourinho ile bir görüşme gerçekleştireceği ve kötü gidişatın nedenlerini, kadro ve sistem ısrarının sebebini de sorgulayacağı öğrenildi. Bu görüşmede sezonun kalan kısmındaki planını da belirleyeceği belirtildi. Diğer yandan, eleştirilerin hedefindeki teknik direktör Mourinho dün İstanbul'dan ayrıldı. Portekizli çalıştırıcının, yaşadığı bir sağlık sorunu nedeniyle ameliyat olmak için yurt dışına gittiği aktarıldı. Sarı lacivertli futbolculara da bir hafta izin verilirken, yabancı futbolcuların bir kısmının da ülkelerine gittiği bildirildi. Mourinho, Eyüpspor maçının ardından verilen izinle ilgili olarak, benim için mutlu bir izin dönemi olmayacak. Oyunculara izin olmamasını tercih ederdim ama, çok önceden söz vermiştik. Bu 2 haftalık aranın ikinci periyodunda, çok sıkı çalışacağız demişti.